Alışılagelmişin çok dışında, kışın ortasında Qatar'da oynanacak bir dünya kupası. Kasım ayında konuşmaya alışık olmadığımız bir gündem. İyi mi, kötü mü bilmiyoruz. Ama yine de Dünya Kupası getirecekleriyle, anılarda yaşatacaklarıyla, şampiyonuyla, hayal kırıklıklarıyla ve tabii ki de ününe ün katacak genç yıldızlarıyla. Kısa Paslar Dünya Kupası süresince sizler için hazırlayacağı içerik serisine başlıyor. İlk video 2022 Dünya Kupası'nın Wonderkid'leri. Listemizin ilk sırasındaki isim aslında yakın dönemin belki de en popüler wonderkid'i. Forma giydiği Barcelona altyapısında biraz daha karizmasıyla ünlenen, sonrasında sonu FIFA'ya kadar gidecek sorunlu bir transfer sürecinin kahramanı Xavi Simons. Neymar'la aynı dönemde PSG'nin yolunu tutan Hollandalı genç yıldız sonrasındaki dönemde beklentilerin bir hayli altında kaldı. Üstüne çok sabredildi, çok şans verildi ama o bekleneni bir türlü veremedi. Bu gelişmelerin ardından artık iyice gözden düşen Simons sezon başında yine FIFA'lık bir transferle bedelsiz olarak ülkesine geri döndü ve PSV'nin yolunu tuttu. Burada adeta küllerinden yeniden doğan büyük yıldız adayı 14 lig maçında 8 gol 4 asist gibi muazzam bir istatistik yakaladı. Kaydettiği istatistiklere rağmen Hollanda'nın kadro derinliği nedeniyle kadroya dahil olması çok muhtemel gözükmese de Wijnaldum'un çok sakatlığı sonrası Van Gaal tarafından kadroya dahil oldu. 19'luk Xavi Simons'ı bu kadar özel yapan şey dikine topu çok hızlı sürmesi ve oyun zekasıyla aldığı çabuk ve doğru kararlar. Gelecekte adından daha da çok söz ettirmesi zaten muhtemel olsa da bu Dünya Kupası şans bulması halinde ona Avrupa'nın büyük liglerinin kapılarını yeniden açabilir. Listemizin ikinci sırasında La Masia ve İspanya'nın göz bebeği olan 18 yaşındaki yıldız adayı Gavi var. Sıkıntılı dönemler geçiren Barcelona'da bir anda altyapıdan çıkıp takımın yıldızı olmasıyla beraber futbol severler tarafından gözde bir genç konumuna geldi. Xavi'nin takımın başına gelmesiyle beraber çokça süre bulması onun yeteneğini göstermesi için yeterli oldu. Orta sahada Pedri ile oluşturdukları ikili efsane duo Xavi Iniesta'yı hatırlatıyordu. Nispeten narin fiziğine rağmen güçlü ikili mücadeleleri, hızlı driblingleri ve top saklama becerisi onu çok özel bir oyuncu kılıyor. İspanya milli takımında da yine partneri Pedri ile kurdukları orta saha hattı bizi mest etmeye devam edecek gibi. Bu genç yetenek dünyanın en iyisi olma yolunda en büyük potansiyellerden biri. Listemizin 3. sırasında her futbol severin izlemekten keyif aldığı bir takım ve o takımın genç yıldız adayı Jude Bellingham var. Dortmund ve İngiltere'nin starı olan 19 yaşındaki orta saha oyuncusu çok hızlı bir kariyer çıkışıyla karşımıza çıktı. Kariyerinin ilk profesyonel sezonunda Birmingham formasıyla muazzam bir performans sergileyen genç yıldız sezon sonundaysa belki de yeteneğini en iyi değerlendirebileceği kulüp Borussia Dortmund'a tam 25 milyon euroya transfer oldu. İngiltere alt yaş kategorilerinde çokça forma giyse de bu hızlı yükselişin ödülünü A takıma çıktığında aldı. Southgate yönetimindeki İngiltere'nin 2022 Dünya Kupası kadrosuna seçilen Bellingham şüphesiz turnuvanın en değerli wonderkidlerinden. Phillips, Rice gibi oyuncuların yanında 11'in değişilmez ismi olması beklenen Bellingham turnuvaya damga vuracak bir diğer isim olabilir. Henüz 7 yaşında Southampton altyapısının yıldızı olması ona bir senenin ardından Chelsea altyapısının kapılarını açtı. Aradan geçen 8 yılın ardından Chelsea'nin Derya Deniz kadrosunda kendine çok yer bulamaması ve orada daha mutlu olacağı düşüncesiyle 200 bin euroluk bir ücret karşılığında Bayern Münih altyapısının yolunu tuttu. Burada ciddi bir yükselişe geçen Musiala, Hansi Flick sayesinde Bayern Münih A takımının gözde isimlerinden biri oluverdi. Milli takım seçme konusunda önünde İngiltere ve Almanya gibi iki dev ülke bulunuyordu. Seçim için acele etmeyen Musiala bu sezon Bayern'deki büyük reformun ardından 11'deki yerini iyice sağlamlaştırırken yükselişini de sürdürdü. Dünya Kupası'na 14 maçta 9 gol 6 asistlik performansla gelen ve yine Hansi Flick önderliğinde sahaya çıkacak olan Musiala Almanya'nın önemli kozlarından biri. Zekası sayesinde sıkışmış oyun kilidini bir şekilde açmayı başaran Musiala'nın finishing'i de dikkat çeken bir diğer özelliği. O bölgede önünde Götze, Havertz, Brandt gibi isimler olmasına karşın formayı onun alması pek de sürpriz olmayacaktır. Listemizin 5. sırasında geleceğin en önemli stoperlerinden biri olarak gösterilen bir isim var. Josko Gvardiol. Kariyerine ülkesinin dev takımlarından Dinamo Zagreb altyapısında başladı. 2019-2020 sezonunda A takıma çıktı. 2021-2022 sezonunda dünyanın en iyi proje takımı olan Leipzig'in yolunu tuttu. İlk sezonunda tam 46 maça çıktı. Haliyle de gelişti. Bu sezonda formda bir şekilde Dünya Kupası'na gidiyor. Hırvatistan'da son 2-3 turnuvadır gördüğümüz Lovren Vida defans hattının artık eski formunda olmaması formalarından birinin ona kalması demek. Onu özel kılan yetenekleri yüksek pas isabet oranıyla oyun kurması, sezilmesi zor attığı kilit pasları ve güçlü adam adama mücadelesi. Sırada Camavinga var. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi başta olmak üzere birçok maçta sonradan oyuna girmesine rağmen etkisini her seferinde çokça gösteren Camavinga bu sezonda aynı etkiyi sürdürdü. Kante'nin sakatlanmasının ardından Deschamps'ın tercihleri arasında yerini almasıyla beraber 11'in vazgeçilmez isimlerinden biri olması bekleniyor. Top kapma konusunda inanılmaz hünerli oluşu, aynı zamanda oyun görüşü, pasları ve tekniğinin yaşına göre muazzam olması onu öne çıkarıyor. Turnuva süresince Real Madrid'den takım arkadaşı olan Tchouaméni ile kuracağı ikili orta saha rakipleri çokça ısırıp ikinci bölgedeki üstünlüğü Fransa'ya sağlamalarında büyük rol oynayacaktır. Geldik 7. isme. Kariyerine başladığı Dortmund altyapısının her döneminde hemen hemen herkesten sıyrılan, parmakla gösterilen bir gençti o. Milli takım dahil neredeyse oynadığı her alt yaş kategorisinde çıktığı maç sayısının 2 katı kadar gol atan bu genç yetenek geçen sezonun sonuna doğru A takıma yükseldi. Burada da belli bir gol sayısını yakalamayı başarmasıyla beraber henüz 17 yaşında olmasına rağmen Hansi Flick tarafından Almanya milli takımıyla birlikte Dünya Kupası kadrosuna seçildi.
Amerika'nın yükselen yıldızı Brenden Aaronson. Philadelphia Union'dan tam 9 milyon euroya Salzburg'a transfer olduğunda MLS'in transfer rekoru kırılmıştı. Leeds United'da Bielsa'dan boşalan koltuğu dolduran Amerikalı hoca Jesse Marsch 2 sene sonra onu tam 33 milyon euro bedelle Leeds'e yanına aldı. Leeds'ten de milli takıma. Onu özel kılan uzun pasları, şahane ara pasları ve aniden düşen tempoyu tekrar yükseltilerek takımını avantajlı konuma çekmesi. Mevcut kadroda Reyna, Pulisic gibi hızlı ve skorer kanat oyuncularının bulunması onu takımının parlayan yıldızlarından biri yapacak. Kariyerine başladığı Ituano'da 17 yaşında A takıma yükselmesinin ardından sergilediği yetenekleri Avrupa devlerinin çokça dikkatini çekti. Sene sonunda 7 milyon euroya Arsenal'in yolunu tuttu. Çöküşte olan Arsenal'in kadroda köklü değişikliğe gitmesinin ardından kendini 11'in değişilmez ismi olarak bulan Brezilyalı genç yıldız Dünya Kupası'na bu seneki Arsenal'in yükselişindeki belki de bir numaralı isim olarak gidiyor. Brezilya milli takımıyla henüz 3 maça çıkan Martinelli, çalımları, akrobatik top çekişleri, attığı diagonal paslarla Brezilya'nın geniş kadrosunda kendine kesinlikle yer bulacaktır. Peki sizin turnuvadaki izleme listenizde kimler var? 2022 Dünya Kupası'nın genç kazananları kimler olacak? Turnuvada hangi genç yıldızlar öne çıkacak? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ayrıca bu video serisinin devamındaki videolar için de önerilerinizi belirtebilirsiniz. Dünya Kupası'nda da en güncel haberler için Kısa Paslar Instagram'a uğramayı unutmayın. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.